Arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Super Bear Adventure oynuyoruz. Hemen girelim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. En son Kaplumbağa köyünü bitirmiştik. Kar Vadisi açıldı. Arkadaşlar. Şurada bir yerde olacak. Evet arkadaşlar. Kar Vadisi'ne gidiyoruz. Arkadaşlar Kar Vadisi bu arada şöyle doğduğunuz yerde bir şelale var. Şelalenin yanında böyle mavi büyük bloklar var. Onun yanında bir tepe var orada. Hemen çıkıyoruz. Buradan Kar Vadisi'ne git diyoruz. Ve Kar Vadisi'ne gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burayı boş geçin. Hiçbir şey orada olunca bir şey olmuyor. Buradaki buzlar çok koyu, çok kayıyor arkadaşlar. Dikkatli olun o yüzden. Şimdi şuradan şöyle gidiyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurada doğduğunuzda şöyle penguen evleri var. Penguenler de var. Oradan o taraftan gidiyorsunuz işte. Söylemedim. Burada mavi bloklar var. Mavi blokların üstünden çıkıyorsunuz. Ağacın üstüne de çıkıyorsunuz. Siz yaparsınız. Ben yapamıyorum arkadaşlar. Buradan ağacın üstüne çıkıyorsunuz ondan sonra. Ondan sonra buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra buradan böyle şuradaki şu görseldeki resmi yapmaya çalışacaksınız arkadaşlar. Şimdi o resmi yapmaya çalışacaksınız.
Şu şekilde arkadaşlar. Böyle. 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 Böyle böyle yapıyorsunuz. Şimdi ilk bu köşeyi yaptınız arkadaşlar. Ondan sonra şu altı da yaptınız arkadaşlar. Siz yapın. <laughs> Bana bakmayın siz. Ben birazcık hızlı yapıyorum. Ondan sonra böyle yapıyorsunuz. Böyle. Yerine yerleştirdiğiniz parçaları bir daha oynatıp sonra yerine bir daha getirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Öyle yaptım ben. Ondan sonra böyle. Böyle, böyle, böyle. Arkadaşlar burası birazcık zor. Böyle yapıyorsunuz. Böyle. Arkadaşlar biz burayı yapamayacağız. Buradan çıkalım. Siz orayı boş verin. Yapamıyoruz çünkü. <laughs> Ondan sonra siz bakın, ilk burada doğdunuz. Şurada böyle bir yer var ya. İşte bu tarafa doğru dönünce sol tarafınızda kalan yere bakacaksınız. Orada böyle bir yer var. Buradan atlayacaksınız, çıkacaksınız. Ondan sonra buradan üste doğru gideceksiniz. Böyle üste çıkacaksınız. Bu geyiklere iki kere vurmanız lazım. Bir yetmiyor. Öleceğim arkadaşlar. Öldüm arkadaşlar. Tekrar gelmeniz lazım Kar Vadisi'ne. Arkadaşlar, Kar Vadisi'nin oraya tekrar geliyorsunuz. Kar Vadisi'ne bir daha geliyorsunuz. Ama ölürseniz yapıyorsunuz bunu. Ölmezseniz bir şey yok. Arkadaşlar. Buradan sonra arkadaşlar dediğim gibi aynı yere şu şekilde gidiyorsunuz. Buradan böyle çıkıyorsunuz. Buraya ölmeyin siz. İki kere vurun. Bir yetmiyor dediğim gibi. Buradaki penguenlere tam kaydıklarında vurmaya çalışın. Yapamazsanız da kaydıktan sonra vurun. Ya da böyle yüksek bir yerden tepelerine atlayın. Şu şekilde. Burası penguenlerle dolup taşan bir yer.
Ondan sonra bu penguenleri öldürün arkadaşlar. Ondan sonra böyle bir yer var arkadaşlar. Buradan kar topu geçtiğinde koşun. Ama benim gibi sakın kapılmayın. Şu köşede bir durun arkadaşlar. Derken ben düştüm. Arkadaşlar siz düşmezsiniz oradan. <laughs> Ben yanlışlıkla düştüm. Arkadaşlar bunlar tekrar doğabiliyor. Yani haberiniz olsun. Bu canavarlar tekrar doğabiliyor. Ve derken tekrar doğabiliyor. Arkadaşlar gene aynı yere gidiyorsunuz. Öldüyseniz gene aynı yere gidiyorsunuz. Önce sürekli aynı yere gideceksiniz. Oradaki ayıyı kurtarana kadar aynı yere gitmeniz lazım. Arkadaşlar geyik size gelmiyorsa hiç uğraşmayın. Boş geçin. Buradaki penguenlerin hepsini öldürün arkadaşlar. Arkadaşlar kartopu geçti mi? Yardım.
Şu köşede bekleyin. Buraya kadar ulaşmıyor kartopu. Ondan sonra yardırın gidin arkadaşlar. Buraya gelin. Burada bu canavarlara dikkat edin. Boss'u boş verin. Boss'u boş verin. Direkt karşıya geçin. Buradan şunu etkinleştirin arkadaşlar. Bu kendiliğinden gidip geliyor. Etkinleştirdikten sonra bu şekilde buraya kolayca çıkabiliyorsunuz. Ondan sonra buradaki boss'un yanındaki buraya atlayın. Ondan sonra kafesin üstüne çıkıp buradan çift zıplayın. İki kere zıplayın. Buradan anahtarı alın, o kafesin anahtarını. Kafesin üstüne zıplıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra buradaki ayıyı kurtaracaksınız arkadaşlar. Ondan sonra buradan aşağı inin arkadaşlar. Asansörle. Arkadaşlar bu geyikleri öldürün. Buradan canı alın. Arkadaşlar ondan sonra şurada şöyle bir ev var testereyle. Onun yanında şöyle bir yer var. Buraya geliyorsunuz. Burada ya da canavarlar var bak. Bakın. Canavarlar direkt gelip üstünüze zıplayabilir. O dumanlar canavar. Bakın. Bakın. Direkt gelip üstünüze zıplıyorlar. O yüzden dikkat edin.
Böyle blokların üstünden gitmeye çalışın. Benim buraya geldiğime bakmayın arkadaşlar. Ben tek canımı doldurmak için geldim. Ondan sonra bakın şurada bir anahtar var arkadaşlar. Oraya doğru gideceksiniz. O anahtarı alacaksınız. Buradan ondan sonra şu şekilde zıplayacaksınız buraya. Arkadaşlar ben bir daha canımı yenilemek için geldim. Bana bakmayın siz. Siz canınız doluysa direkt gidin. Bir değilse canınız direkt şu kafesin üstüne gidin. Buradan hızlıca aşağı inip B'ye basın. Acın, ondan sonra hızlıca koşun. Blokların birinin üstüne çıkın. En yakında hangisi varsa. Ondan sonra burayı da yaptıysanız burada da işiniz kalmadı demektir. Arkadaşlar şimdi en tepelere çıkmaya çalışacağız. Arkadaşlar bakın şimdi bu evin üstüne çıkın. Uzun evin. Ondan sonra şuradan ağacın üstüne çıkın. Çıkabilirseniz. Ondan sonra buradaki sarı şeyin üstüne. Buradan kırmızıya, kırmızıdan beyaza gidin. Ondan sonra şuraya tırmanın.
Ondan sonra buraya gelin arkadaşlar. Böyle bir şey var, ayı var. Arkasında da bir zıplatıcı var. Zıplatıcıdan zıplayıp anahtarı alacaksınız. Ondan sonra bu ayıyı da kurtaracaksınız. Ondan sonra arkadaşlar siz boş verin, denemeyin ama ben bir şey deneyeceğim. Arkadaşlar benimki de olmadı. Şimdi buradan aşağı inin. Buradaki kafes açılacak. Demirlikler. Bu arıyı öldürün gitsin. Arkadaşlar ondan sonra o demirlikleri açtıysanız oradan geçin arkadaşlar. Ben şu an orayı bulamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar demirlikleri açtıysanız girin. Ve burada boss geliyor arkadaşlar. Koca ayak diye bir boss geliyor. Bunun bu vurduğunda gelen dumanlarından kaçın. Attığı kar toplarından da kaçın. Ondan sonra buna bir tane vurun arkadaşlar. Bir kere daha aynısı olacak.
Arkadaşlar ondan sonra bir kere daha vurun. Bir kere daha aynısı olacak. Ama her seferinde daha hızlı oluyor. Dikkat edin siz. Ben yapamadım ama siz dikkat edin. Arkadaşlar ondan sonra orayı da geçtiyseniz yarışma dünyası açılıyor arkadaşlar. Şurada Arcada diye bir yer var bakın arkadaşlar. Şura. Orası açılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ondan sonra Ay köyüne geri dönün. Boss'u yenip son ayında kurtarmanız lazım arkadaşlar. Öldüyseniz Ay köyüne döneceksiniz. Kar Vadisi'ne bir daha gideceksiniz arkadaşlar. Boss'un yeri açık olması lazım girdiğinizde. Ondan sonra bu boss'u yenmeniz lazım arkadaşlar. İlla ki yenmeniz lazım. Arkadaşlar ben sürekli kaybediyorum. Ondan sonra yenemediyseniz tekrar giriyorsunuz arkadaşlar. Yenene kadar gireceksiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar benim yenemediğim bakmayın. Siz yenersiniz. Ben size güveniyorum. Arkadaşlar yenemesem videoyu artık bırakacağım. Çünkü yani artık 26 dakika oldu. 25-26 dakika oldu. Ondan dolayı bırakmak zorundayım. Son kez deniyorum, olmazsa videoyu bırakıyorum. Arkadaşlar bir daha vurdunuz arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Ve artık şimdi 28 dakika oldu. Ondan dolayı videoyu bitiriyorum. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.